Herkese merhaba. Pozitif Enerjinin Zihinsel Dönüşüm Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bilinçaltı kalıplarından ve bilinçaltı dilinden bahsediyoruz. Bilinçaltı kalıpları sizi eğer negatifte tutuyorsa ve olumsuzluğa düşürüyorsa ya da artık değiştirip dönüştürmek istediğiniz kelimeleriniz varsa onları öncelikle fark etmeniz gerekiyor. Ben birkaç cümleyi sizin için derlemek istiyorum. Birkaç kelimeyi. Şöyle bir bahsedecek olursak bu kelimeleri, zor ya da çok zor kelimelerini hayatınızdan çıkarın. Yerine kolay ve keyifli kelimelerini koyun. İmkansız ve asla en tehlikeli kelimelerdir. Yerine ne koyuyoruz? Mümkün ve güvenli. Evet. Bir diğer kelimemiz istiyorum. İstiyorum derseniz hep isteme durumunda kalırsınız. Bunu demeyelim. Yerine seçiyorum kelimesini kullanalım. Deneyeceğim. Bilinçaltı ecek acak gelecek zamanı sevmez. Yerine yapabilmeyi biliyorum ya da direkt biliyorum diyebilirsiniz arkadaşlarım. Çünkü deneyeceğim dediğinizde gelecek zamanı kullandığınızda ne olur? Sürekli o istediğiniz şey sizin için ertelenir. Bilinçaltı şimdiki zamanı kabul ediyor. Olacak diye bir şey yok. Daima oldu diyoruz. Yani bir diğer değişmesi gereken dil kalıbımız olacak. Olacağı neye çeviriyoruz arkadaşlarım? Oldu. Bilinçaltınız dediğim gibi sadece şimdiki zamanı biliyor. Geçmiş ve geleceği bilmiyor. Bu sebeple ona hitap etmek istiyorsanız sadece şimdiki zaman kipini kullanın. Oldu, var, geldi ve gerçekleşti. Başkalarının inançlarını dinleyip yeni kayıtlar oluşturmayın kendinize. Biz kadınlar bunu yapıyoruz biliyorsunuz. Kızlar bu konuda biraz daha açık galiba. Ee, arkadaşınızın derdini dinlediniz mesela. Ama e, bazı şeyleri çok empati yaptığınız zaman kendi üstünüze de çekebiliyorsunuz.
Farz edin ki dinlediniz arkadaşınızın sıkıntısını, derdini. Hemen ee, bu kayıt size yapışmasın diye fark edin. Bu bana ait değil deyin. İptal edin onu. Onun size ait olmadığını hatırlayın yani. O sizin sorununuz değil. O size ait bir problem değil. Bunu fark edin. Ya da iptal deyin hemen. Böylelikle sol beyinden sağ beyine aktarım önlenir. Nur topu gibi yeni bir negatif kaydın oluşması da önlenmiş olur. Kelime ve düşüncelerinizin farkında olun ve özenle seçin. Çünkü bilinçaltınızı dönüştürmenin yolu dilden geçiyor. Diliniz değişir ve dönüşürse zihniniz de değişir. Zihin değiştiğinde frekansınız değişir ve frekansınız değiştiğinde hayatınız ve yaşamınız yani değişmiş olur. Hayatınızı değiştirmek için yaşamınızı pozitif ve olumlu bir yönden yaşamak için lütfen kendinize bir iyilik yapın ve harekete geçin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.